İlişkiler emek ister, gayret ister. Önce emek, çaba, sonra dua. Aranızda hacca gidenler vardır muhakkak. Bilirsiniz hacda say yapmak farzdır. Say gayret demektir. Bir şeyleri yap, sorunu çözmek adına gayret et. Kaynaklar, çözümler senin ayağına gelecektir demek aslında. Sen yeter ki pes etme. Hacer validemizin elinden de bu geliyordu değil mi? Çölün ortasında sağa sola koşmak. Başka yaptığı bir şey yoktu. Sağa koş, dört ileri, bir geri. Yapılacak şey buydu sadece onun için. Ve aslında sağa sola koşmanın su bulmakla da bir alakası yoktu. Sabahtan akşama kadar çölün ortasında koşsanız yine de su bulamazsınız. Su yok çünkü. Ama benim elimden gelen bu sadece. Hacer validemiz yerinde oturabilirdi veya kavli dua da edebilirdi. Ne olur Allah'ım derdi, duasını yapardı. Ama dua dediğimiz şey fiili duadır. Yani emektir, gayrettir. Allah Teala Necim suresinde size emekten başka bir şey yoktur buyuruyor. Emeğin karşılığı olarak geri geldiğinde baktı ki Hacer validemiz aradığı şey aslında ayağının dibinde. Hazreti İsmail'in ayağının ucunda. Bu yüzden ilişkilerde emek, gayret göstermek çok kıymetli. Biz elimizden geleni yapacağız ama takdir yine Yüce Allah'ın olacak.